Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynuyorum. Ee, Brawl Stars oynuyorum. Brawl Stars'a yeni bir güncelleme gelmiş. Çok güzel. Ee, çok güzel olmuş oyun. Şöyle sıcak etkinlik gelmiş. Sonra Brawl Pass var. Böyle oyuna şuraya Brawl Pass alabiliyorsunuz. Sonra şey sonda Gale'lan Tüccar Gale var. Böyle ben on dörde on üçteyim. on dörde gidiyorum. Şimdi, ee, tek hesaplaşmaya gideyim. Şuradan gideyim. Böyle oynuyoruz sabah akşam. Yani müsait ya, ya sabah akşam değil de o kadar oynamıyorum da oynuyorum yine biraz. Jacky çok güzel ya. Bu arada dün akşam ben oynadığım zaman e, iki tane karakter çıktı büyük kutudan ama iki tane mega kutu açtım. Hiçbir şey çıkmadı. Ama seni öldürebilir miyim? Öleceğim herhalde. Evet. Dibine girmeyecektim, canım azdı. Neyse. Arkadaşlar böyle bir kulübüm var, Brawl Stars diye. Şu an sadece ben varım. Bu kulübe gelirseniz çok sevinirim. Ee, kupası şu an sıfır. Sıfır yaptım şu an kupayı. Şöyle e, çift hesaplaşmaya gireyim. Sonra e, ne alayım? Ne alayım? Pem'i alayım. Böyle oyunda güncellenir güncellenmez ücretsiz Barbar Kral Bull verdi. Güzel bence. Bunun da skin'i gelmiş. Yani kostümü. Bu arada yeni ikinci çıkan, e, yeni çıktı bu da. Sprout karakter. Böyle, böyle kutuları alalım. Of. Takım arkadaşım öldü. O yükleri al, yükleri al.
Bedava yük aldım. <coughs> Korona var. Tabii korona değilim ben. Çünkü hiç evden çıkmıyorum. Siz de evde kalın. Ve şunu kırayım. Oo, dur ben buradan kaçayım. Aman. Oha öleceğim. Dur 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 kaç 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 kaç. Allah öleceğim mi? Aa ya of. Benim onu öldürmem lazımdı. Ben ondan fazla yüklüyüm. Kendimi de bırakacağım ya. Sinir oldum. Dur ya da sayı seçeyim. Nerede o? Sayı seçeyim. Arkadaşlar bunlar maxlanmadığı için e, normalde aksesuar çıkmaz. Ben parayla aldım. Para diyorum. Hep adını unutuyorum onların. İki tane var mı? Hiç dikkat etmedim. Üç tane var diye biliyordum. Buradaki aksesuar. Bu ultiyi basınca oluyor. Süper ayı. Ultisini açmam lazım. Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Öleceğim. Oha! Dur, yükleri almayacağım, yükleri almayacağım. Ölebilir değil mi? Of ya. Gösteremedim. Şurada şey. Uf. Bunu da değiştireceğim. Hep bir şeyde neydi? Mesela diyelim Jackie ile kaybettim. Jackie ile daha oynamıyorum. Öyle bir şeyim var. Ne alayım? El Primo'yu alayım. El Primo.
Arkadaşlar kanalıma abone olursanız, like atarsanız, yorum yaparsanız çok sevinirim. Bu videoya beş like istiyorum. Bir de e, bundan sonra daha güzeli gelecek Brawl Stars'ın. Merak etmeyin yani. Ah, öldüm. Öldür git onu. Canı azken öldürmüyor. Sonradan gitmeye çalışıyor. Anlamıyorum ya. Ölme bari ha. Dur o yükleri alma, yükleri alma. Aferin aferin aferin. Ben alacağım yükleri. Bana da yük gelsin. Böyle sekiz yük olmuşum ne ara. Bedava yük adam orada. Hep yük, hep yük. O o o o o kaç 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 kaç. yüz seksen canla yaşıyorum. Bu nedir? Bu nedir? Bu nedir? Bu nedir? Bu nedir? Çak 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 çak. Oha arkadaşı doğdu. Ay, ay, arkadaş diyorum, takım arkadaşı. Sen robota öleceksin ki. Robota öleceksin sen. Robota sen nasıl ölmezsin? Sen robota nasıl ölmezsin? Bana öl bari geldi. Robota ölmedi. Oğlum, oğlum. on dört yük olmuşum. Arkadaşlar burada kamerayı kapatıyorum. Görüşürüz. Ee, bir tane daha video çekeceğim. O çok güzel olacak. Görüşürüz.